Evet sevgili dostlar, Mert'le birlikte Vatan Emniyet Müdürlüğü'ne ifadeye çağrıldık.
Pazartesi adli işlemler başlıyor.
<laughs> Tabii Mert'le buraya gelene kadar programla alakalı olduğu için ulan acaba ne dedik diye, hangi programdır diye kritik yapıyoruz.
Ya şeyden bakayım nasıl gösteriyor. Oo abi ben bunu beğendim ya. Bir şey değil mi?
<laughs>
Araba çekimi mi yapsak? Bak şeyde polis sabah arkadaşlar ben olayı hızlıca özetliyorum.
Evet, özetlesin.
Şimdi sabah bugün günlerden salı.
Evet.
Salı günü yayına gireceğiz. Ben öncesinde videoları hazırlıyorum. Furkan'a atıyorum. Furkan hazırlıyor vesaire neyse. Abi biz o sırada telefon çaldı. Yayına 20 dakika var. Abdülhamit abi işte video yolladı. Bunu yayınlayalım falan. Yayına gireceğiz. Telefon çaldı. Efendim Emniyet Müdürlüğü'nden arıyorum. Buyurun. Diyor ki ifade vermeniz gerekiyor. Konu nedir? Mali suçlar. Lan dedim mali suçlar. Benim en sevmediğim şey de Abdülhamit abi öğrenmiştir artık. Para yani. Hani para işleri. Çünkü ben sırf hani vergi kaçakçılığı olmasın diye istisna belgesi çıkartıp benim paramı otomatik devlet vergisini kessin diye bankadan, bir de İş Bankası'ndan, tamam mı?
Evet.
İş Bankası bunu hızlı yapıyor.
<laughs> Evet.
O yüzden İş Bankası'ndan istisna kağıdı çıkartıyorum ve yani devlet otomatik vergimi kessin istiyorum. Yani aman para işlerinde ben sıkıntıya girmek istemiyorum açıkçası. Bu yani konu. Neyse benim düşüncem. Düşünüyorum lan vergi kaçırmadık. Bakıyorum mali suçlar neyle ilgilenir? Kara para aklama. O da yok. Elhamdülillah hani süper chatlerinize talibiz. <laughs> Onun da vergisi kesiliyor, o yüzden talibiz.
<laughs>
Neyse başka ne vardı?
Sponsorluklarınızı bekliyoruz.
Bekliyoruz. Ha bir de şey vardı.
<laughs>
Acaba dedim lan biz bunu bir yerde işte RGS Restoran, Evo Garaj, biz bunları bir yerde yayınladık da işbirliği mi yazmadık? Ama bu sefer vergi dairesinin bizi çağırması lazım. İnceledim, o da yok. Düşünüyorum hani ve yayınlarımızı da hani sponsorlu yayınlarımızı sponsorlu yayın diye açıyoruz. Abi 40 tane şey geliyor aklıma. Dolandırıcılık desem bizde ne arar? Ya bilmiyorum.
Allah etmesin.
Seni bilmiyorum da bende yok yani.
Allah etmesin. Olur böyle şey.
Hani, ha. Baktım Abdülhamit abi de böyle yapıyor yani. Ya, bu arada telefonda polis diyor ki memur, Abdülhamit Bey'i de çağırın. Dedim adamın gerçek adı Abdülhamit değil ki dedim. Neyse çağırın dedi. İyi dedim tamam. Sonra Abdülhamit abiyi çağırdım. Gittim aldım evinden. Abi gittik şeye, emniyete. Orada yanımızda bir adam. İBB yolsuzluğundan dolayı adam şey yemiş.
<laughs>
Bütün
Bir ihaleye girmiş zamanında. Sonra da ihale iptal olmuş. O ihaleden dolayı da o da muhtemelen işte gözaltına alınmış.
yurt dışı yasağı konmuş falan.
Yurt dışı yasağı konmuş. Yargılama sürecine dahil olmuş.
Ama ben onda bir
Adam da burada hep İBB ile alakalı bu ara şey yoğunluk var deyince ulan dedik acaba İBB ile alakalı <laughs>
şey vibe aldım. Onda bir şeyler var.
yani artık orası da yargı karar verir.
Yargı karar verir tabii ki yani. Ama adamla biraz sohbet ettik.
Aynen.
Adam şey yani. Rahat bir adam.
Evet.
4 gün farelerle yattım diyor. Tabii o anlattıkça ben düşünüyorum.
<laughs>
Tamam yani. <laughs> Sonra sen söyle, hatta dedi bir tane YouTuber vardı dedi.
Ya yanımızda kaldı, kalp krizi geçirecekti dedi.
İçeride. Arkadaşlar hepinizin yakından tanıdığı muhalif bir isim var. Sürekli cezaevine girip çıkan. Sen söyle, onunla aynı yerde kalmış. Diyor ki çocuk diyor artık altına yapıyordu diyor korkudan. Sürekli yok benim kalbim var, malbim var. Tabii o anlatıyor, ben de dinliyorum.
<laughs>
Neyse. Sonra içeri girdim ben. Abdülhamit abi almadılar ifadeye. Dedik ki ya hani nedir konu? Dediler ki şikayetçi İş Bankası. Lan dedim kredi kartı borcumu acaba hani ben bazen geciktiriyor olabiliyorum, hani sıkıntı yaşıyorum tamam da bunun için mali suçlara ne gerek var arkadaş? Hani koyarsın blokeyi geçersin. Dedim hani evet dinliyorum dedim. Siz dedi İş Bankası'nın CHP'de olmasından rahatsızmışsınız. Evet. Yani CHP'nin hisse sahibi olmasından. Evet dedim, rahatsız. İş Bankası sizin söylemiş olduğunuz sözler üzerine itibarımıza zarar geldi diye size dava açmış. Dedim nasıl yani? Yani biz yayında, o yayını da bulalım, yayınlayalım hatta yani.
Evet.
Biz yayında şey demiştik.
Evet. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde İş Bankası'nın %23 kadar yanlış hatırlamıyorsam bir hissesi var. Bu hissenin hala neden İş Bankası'nın bu hissesinin Cumhuriyet Halk Partisi'ne durduğunu söyledik biz.
Hatta yayında da demişiz ki, ben demişim ki orada ya bu haksızlık, diğer partilere haksızlık. Bir partinin bankası olur mu? Olmaz. Yani diğer diğer partinin niye var? Hani bunu da söyledim. Ama böyle yani.
Evet ve ben TÜSİAD'dan bahsetmişim o konuşmalar içerisinde. Düşünün demişim, TÜSİAD'ın iş adamlarının bugün yapmış olduğu faaliyetleri hep beraber biliyoruz.
Dur.
Siyasi faaliyetleri.
Gitti, niye gitti? Niye gitti?
Yok, ekran kapalı.
Ha, ekran gitti. Oo süper.
Siyasi faaliyetleri hep beraber biliyoruz. TÜSİAD'ın hangi bankayla çalıştığını dedim. Bu bankanın gücünü nasıl kullandıklarını, yani bir siyasi parti bir bankanın gücünü nasıl kullandığını ortaya koymaya çalıştık.
Ki
Burada bizim kastımız İş Bankası'nın itibarı değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir banka sahibi olmasıydı. Ve İş Bankası da itibarını zedelediğimizden dolayı bize dava açmış, şikayetçi olmuş.
hayır, şikayetçi olmuş. Dava açmamış.
Ve de çok da ilginç bir şey var. Yani İş Bankası da itibarını düşürüyorsa bence ilk şikayetçi olması gereken yer Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Boğazlarına kadar yolsuzluğa batmış bu parti kendilerinin ortağıdır yani. Şikayetçi olmak istiyorsanız bunlardan şikayetçi olun, değil mi? Sevgili ortaklarımız, ne yapıyorsunuz? Nedir bu usulsüzlükler, bu yolsuzluklar? Bankamızı zedeliyorsunuz deyin yani.
Yani ki bir de bizim burada bankayla bir derdimiz yok ki, ben de bir İş Bankası bireysel kullanıcısıyım.
Ya benim de hesabım var muhtemelen.
Yani yok, ben aktif olarak kullandığım iki bankadan biri İş Bankası.
Bütün ailem İş Bankası kullanıyor.
Yani bizim burada bankaya siz şöylesiniz, siz İş Bankası işte haindir falan desem yapmadık.
Yani böyle bir söylem yapmadık.
Ha bir de düşünüyorum, polis okuyor, memur okuyor, diyorum ki hani acaba sövdüğüm bir yayın mı?
<laughs>
Hani ama sonra ama tamam.
<laughs>
Ama sonra dedim ki lan ben kişilere sövmem, kurumlara sövmem.
Yani ben o konuda biraz şeyim, biliyorsunuz tuhafım.
Heh, yani.
Ama ben de öyle bir <laughs> hakaret yapmadım. Yani İş Bankası'na karşı herhangi bir hakaret asla yapmadım. Ben Mert de aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin İş Bankası'na olan ortaklığını sorguladık yani.
Ya bir dakika şimdi bak. Kaç dakika oldu? Bak kaç dakika oldu abi yayın?
Yayın şu anda 6 dakika 48 saniye.
6 dakika. Biz şu an 6 dakika 48 saniyedir yoldayız.
Evet.
Tamam mı? Bu dönüşümüz. Dönüşümüz başladı.
Evet.
Benim bugün yayınım vardı, doğru mu?
Doğru.
Abi benim yayınımda günlük süper chat hedefimiz kaçtı?
Kaçtı en son?
1000 euroydu.
1000 euro. 1000 euroyu kim verecek şimdi bize?
Şimdi ben İş Bankası'ndan 1000 euro talep ediyorum.
<laughs>
Niye? Çünkü bizim bir süper chat hedefimiz var. İzleyicilerimiz biliyor. Henüz ulaşamadık o hedefe ama benim hedefim kardeşim ya bugün ulaşsaydım.
Aynen.
Bugün ulaşacaktım ben o hedefe.
Aynen. İş Bankası bizim hedefimizi zedeledi.
Bak burada ne var? Otopark fişi bak.
Otopark fişi. <laughs>
Bu 130 TL. Bak 21 lira 67 kuruşu da şeye gitmiş. Bak benim basın kartım var. Aha bak basın nerede?
Bir de az önce yemek yedik mesela, ceylan eti yedik, değil mi?
Bak. Bak.
Ceylan eti yedik, kuş sütü içtik. Yani onun da
Benim basın kartım var. Ona rağmen ben İspark'a para ödedim. Tamam mı? Normalde ödememem lazım. Kaydettirmeyi unuttuğum için o da benim şeyim. Onu da istiyorum. Bak bunu da istiyorum.
<laughs>
Bugün 1000 euroluk top 1000 euro kaç para abi? 43 bin lira değil mi şu an?
evet.
43 bin 130 TL artı Avrasya Tüneli artı benzin.
Buyur. Buyur buradan yak.
Abi bu bak bir şey değil mi sana? Böyle bir şey olabilir mi ya? Hani şikayet et, Mert gitsin.
Git ifade versin adam.
Çok yani biz gülüyoruz ediyoruz ama
Yani ben şunu bir kere söyleyeyim. İş Bankası'nın kendi tirajını düşündüğü konusundaki samimiyetinden ben şüpheliyim abi.
güzel. Bu güzel. Bak kendi tirajını bir banka düşünebilir. Bu gayet normal bir şey.
Tamam ama ben bundan şüpheliyim.
Ama bu yolla değil.
Bir de hayır, kendi tirajını düşünüyorsan, samimiysen sen bir kere Cumhuriyet Halk Partisi'nden yakanı kurtarman lazım İş Bankası.
Cumhuriyet Halk Partisi. Evet.
Evet.
Ya da ben işte bak yine aynı şeyi söylüyorum. Arkadaşlar yıl 2025 özgürlüklerin olduğu bir ülkede olduğumuzu söylüyoruz ki bunu da özgürlüklerin en çok olmadığını iddia eden Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Yani çıkıp da niye kardeşim demiyorsunuz ki benim hakkımı savunsun CHP'liler.
Evet.
Mert bir düşüncesini söyledi.
Evet.
Bu düşüncesinin akabinde Mert bak ifadeye çağrıldı. Ne demişiz? İş Bankası'nın hisseleri niye CHP'de var?
Niye CHP'de var?
Ya CHP niye İş Bankası'na sahip?
Evet.
Yani bu bir haksızlık demişiz.
Yani işte burada Atatürk'ün, Gazi Mustafa Kemal'in böyle yaptığını söylüyorlar.
Ben bundan sebep
Ben de şunu söylüyorum. Peki Atatürk'ün kurduğu CHP midir bugünkü CHP? Aynı CHP midir yani? Ne alaka yani hala onlarda kalması? Devletimizin acilen bu hisselere el koyması lazım. Böyle bir para gücünün bu şekilde yolsuzluklarla anılan bir partide asla ve kat'a olmaması lazım.
bir partiye akıtılmaması lazım. Ama bak şimdi özgürlüklerin olduğunu, özgürlüklerin olmadığını söyleyen Cumhuriyet Halk Partileri aslında bir nevi ben burada katılıyorum. Ama onlar da beni destekleyecek. Diyecek ki kardeşim Mert'le Abdülhamit'i niye aldınız?
Aynen.
Yani İş Bankası konusunda Mert, evet İş Bankası CHP'nin olmalı. Veya evet İBB yolsuzlukları neydi?
<laughs>
CHP'nin İBB yolsuzlukları görmezden gelinmeli.
Yani.
Bugün oturduğumuz adam orada adam. Hani isim vermiyorum. Gizli kararları falan var galiba onların. O yüzden bilgi vermek istemiyorum. Ama adam diyor ki kardeş diyor ya. Ya yapıldı diyor yani. Bak Ekrem'le adam iş yapmış. Ekrem'le iş yapmış adam. Daha demin nezaretten çıktı yanımıza geldi bak.
Abi.
Ekrem'le adam iş yapmış. Diyor ki yaptı diyor ya. Sütten çıkmış ak kaşık değil. Ben çalıştım adamlarla diyor.
Söylenenlerin diyor, anlatılanların ekran basına düşenlerin en az diyor %50'sinin doğru olduğunu ben biliyorum diyor adam diyor yani orada.
Ha. Yani diyor.
<laughs> Yani düş daha ne desin yani.
Daha ne desin abi? Yani bizim...
Böyle bir partide böyle bir bankanın hissesinin bulunması normal mi? Ortaklığının bulunması normal mi yani şimdi yani?
Hayır. Şimdi bir de senin kameran da öyle güzel çekiyor ki izleyenler diyecek ki kardeş bu araba ne iş? Ha.
<laughs> Değil mi? Çok güzel.
Ya abi 17 yaşından beri abi çok güzel görüntü var.
Görüntü harbiden çok güzel.
17 yaşından beri çalışıyorum bak.
Ah.
17 yaşından beri. Kurumda çalıştım. Akit Medya grubunda çalıştım. Türk Telekom'da çalıştım.
Evet.
Marangozluk yaptım. Su sattım. Yayın yapıyorum. Şu an yayıncıyım. Yani bir de bunu diyenler bizim akrabalardan da var biliyor musun? Çok üzücü yani. Çok üzücü.
<laughs>
Bir de ben susuyorum. Onlar benim gazeteci olduğumu unutuyor.
Aynen.
Ben susuyorum yani. Hani kimin nerede neyi var araştırmıyorum ki kimseyi. Ben gündemde ne varsa.
Bu arada 11 dakika oldu. Bu videoyu nasıl göndereceğiz birbirimize?
Ben bu videoyu şey yaparım abi. Direkt YouTube'a eklerim. Direkt ayrı video olarak yayınladım.
He. Ben sana nasıl göndereceğim bunu?
WeTransfer'den ayarlarız ya.
Ama.
Ha, WeTransfer'den ayarlarız.
<laughs> Evet, başımıza gelen buydu arkadaşlar bugün. Bu yüzden dolayı da yayına çıkamadık.
Bu yani. Kaç para oldu Avrasya?
Avrasya bilmiyorum ki.
Kaç para oldu abi ya? Onu da isteyeceğiz.
Bu hesaplamaları da yapacağız. İş Bankası'ndan isteyeceğiz. <laughs> İtibarını düşünen İş Bankası'ndan.
Avrasya Tüneli.
Kapatıyorum yayını.
Dur ya.
Dursun mu? Tamam, dursun.
He, kaç para? Avrasya Tüneli ücreti yazmış da ben direkt kaç para diye yazdım. 350 lira ya. Abi 350 lira ben birinci sınıf.
Vay be, geçen ben de geçtim motor.
Yo 250 lira, 250 lira. Ama gel geç 2, 500 lira.
Geçen ben de geçtim motosikletten 175 175 bak 175'miş motorda.
Ya tamam da şimdi bizim geçme nedenimiz farklı. Ben kardeşim gittim bak.
Evet. Sen yine Avrasya'ya mı gidiyorsun?
Ha, öyle gideceğim herhalde.
Bu seni FSM'ye götürüyor.
Bilmiyorum. Ha, FSM olsun o zaman ya. Tamam 250 lira.
FSM'ye götürüyor.
Tamam 250 lira olsun. Artı FSM kaç paraysa artık yani. Sıkıntı abi ya. Vallahi sıkıntı. Ha, insanlar bu şekilde rahatça Mert Armağan'ı savcıya gönderebiliyor ama savcılarımızın birazcık bence buralarda dosyaları daha iyi incelemesi lazım.
Yani.
Çünkü ya abi İş Bankası mesela İş Bankası'na veya herhangi bir bankanın itibarına zarar vermek tabii ki yanlış. Ama burada itibara zarar veren bir durum yok.
Biz mevcut olanı söylüyoruz yani. Ağzımızdan çıkmış yanlış, yalan, dolan bir şey yok ki.
Yani ya bir de biz şey demedik ki yani tövbe estağfurullah haşa, Kur'an-ı Kerim'deki bir ayet değiştirilsin demedik ki haşa.
Yani
Haşa. Biz ne dedik? Kardeşim böyle bir şey var. Buna katılmıyorum. Bunun olmamasını istiyorum.
verdiğimiz bilgi doğru. Cumhuriyet Halk Partisi İş Bankası'nın hisselerine sahip, belli hisselere sahip, ortaklığı var. Bunların hepsi doğru bilgiler. Doğru bilgileri konuşuyoruz ve bundan rahatsız olduğumuzu söylüyoruz.
Veya Türkiye Cumhuriyeti'nin adı değiştirilsin mi dedik?
İş Bankası kendi gerçekliğinden rahatsız oluyor yani. Kendi gerçekliğini itibarımızı zedelemek diyor. Bu sizin gerçeğiniz kardeşim. Cumhuriyet Halk Partisi sizin ortağınız. Bu gerçeğiniz yani sizin. Bu sizin itibarınızı zedeliyorsa bunu söylememiz, siz itibarınızı kurtarmak için Cumhuriyet Halk Partisi'nden yakanızı kurtarmanız lazım.
Evet.
Bu kadar basit.
Lazım. Aynen öyle.
Ya bunun benle ya da Mert'le bir alakası yok ki, biz olanı söylüyoruz.
Yok. Yok, bir de ben orada çok sıcak iyice stres oldum. Bakıyorum maliye suçları ne lan diyorum, maliye suçları.
<laughs> Mali suçlar.
Benim en nefret ettiğim şey paradır abi, tamam mı? O yüzden ben örnek veriyorum. Bir bana TikTok'tan bile, şu ışıklar niye ha? TikTok'tan bile bana para yatacaksa, TikTok'tan işte izleyicilerimizin yolladığı destekler yatacaksa ben onu yine İş Bankam'ın o istisna hesabına attırıyorum ki vergiyi kessinler diye yani.
Evet.
Bilmiyorum abi. Biz çalışmaya devam. Bak bize ekstra içerik çıktı. Bunu düşeriz hesaptan.
Aynen.
Şeye.
Ulan ne kadar çok esnedim ya.
Yok, İş Bankası'na çıkacak hesaptan ekleriz buna. Abi ben ciddi söylüyorum.
<laughs>
Eğer bana bu konuda dava falan açılırsa ben İş Bankası hakkında şikayetçi olurum.
Yani böyle bir şey yok ki.
Şikayetçi olurum yani.
Verdiğimiz rutin doğru bilgiler. Doğru bilgiler hususunda benden nasıl dava açabilir ki bana yani?
Yani.
Ben itibarı zedeleniyormuş. Senin kendi doğru bilgilerinden senin itibarın zedeleniyor o zaman yani.
Benim itibarım zedelendi. Ben yayın yapamadım bugün.
Ha, Mert veya ben söylediğimiz şeylerde farklı bir şey söylesek, olmayan bir şey söylesek, yani iftira niteliğinde bir şey söylesek tamam eyvallah.
Ya İş Bankası'nın bilmem ne desek yanlış.
He.
Hakaret etsek yanlış. Veya İş Bankası'nın paraları HDP'ye akıyormuş desek ki neyse yanlış.
Yanlış.
Yani hukuken yanlış ve biz bunları söylemiyoruz. CHP'nin hak sahibi olduğunu dile getiriyoruz.
Mevcut ortaklığına dem vuruyoruz. Ortaklık oranını söylüyoruz ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin böyle bir bankaya ortaklığını kabul etmiyoruz diyoruz yani. Bu bankadaki hisseler Türk milletinin hisseleridir.
Çok
Cumhuriyet Halk Partisi'nin tekelinde olmamalıdır ve bu hisseler Türk milletine devredilmelidir diyoruz.
olmamalı.
Ne var bunda abi?
Yani sanki İş Bankası hissesini gelin Mert Armağan'a devredin dedim ya. Adamlar harbiden. Ya bizim yayınları İş Bankası niye izliyor? Onu da anlamış değilim ya.
Beğeniyorlardır belki yayınlarımızı.
Hayır, şeye bakıyorum, yayın ayarlarından, kanal ayarlarından izleyenlere bakıyorum.
Evet.
Abi Cübbeli Hoca bizi izliyor.
Tamam mı?
Allah razı olsun, buradan selam söylüyoruz İş Bankası'na.
Bak Show TV bizi izliyor. Tamam mı? O hatta biz dedik ki acaba başka bir yerden mi şey yedik?
Hmm.
Şikayet yedik. Onu sonra konuşuruz. Show TV bizi izliyor.
<laughs>
Ondan sonra işte bu ne var ne yok mu? Bir tane YouTuber'lar var. Onları izliyor. İzliyor yani adamlar bizi. Kanal D, Manal D çıkmıyor bizim YouTube kanalına. Kaç dakika izlediği bile gözüküyor. Acaba yani bilmiyorum abi. Bilmiyorum.
İlginç.
İlginç.
Yani gerçekten ilginç. Dediğim gibi İş Bankası'nın da kendi itibarını düşündüğünden ve bunda da samimi olduğundan ben emin olamadım. Samimi olsa bence Cumhuriyet Halk Partisi'ne dava açar. Der ki böyle sizin gibi bu kadar hakkında soruşturma dava açılmış belediye başkanları yolsuzlukla içeri alınmış bir partinin bize olan ortaklığı bizim itibarımıza zarar veriyor.
Bir de abi
Sizi ortaklığımızdan çıkartmak için gerekli girişimleri yapıyoruz demesi lazım, değil mi?
bir de sana bir şey doğru. Bir de sana bir şey değil mi? Bana İş Bankası şikayetçi deyince aklıma neler geliyor. Lan bankamı dolandırdım.
<laughs>
Kredi kartı borcumu ödemedim diye acaba bana şey mi açtılar ama? Kredi kartı borcumu ödemedim diye acaba bana dava mı açtı? Ne alaka İş Bankası diyorum ya. Bilmiyorum, garip ya vallahi.
Gerçekten garip.
Aynen. Teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.
Hoşça kalın.
Bugün bize de böyle bir içerik çıktı.
Aynen. <laughs>
Eğer çok izlenirse İş Bankası'ndan para <laughs> istemeyeceğiz. <laughs> Abi çünkü bizim şimdi muhalif medya olmadığımız için geçim kaynağımız para.
Bu arada sponsor arıyoruz. İş Bankası'na da buradan duyuralım. Belki bize sponsor olurlar. <laughs>
Bir dakika ya. Geçim kaynağımız para dedim. Geçim kaynağımız zaten para. Geçim kaynağımızda o parayı kazanabilmemiz için bizim yayın yapmamız lazım.
Evet. Aynen.
Yani benim daha çok izlenmem lazım. Daha çok yayın yapmam lazım. Çünkü ben bir ev geçindiriyorum. Daha çok reklam almamız lazım.
Aynen.
Çünkü sen bir ev geçindiriyorsun.
Aynen.
Yani bizim sürekli yayın yapmamız gerekiyor. Ve bu yayınlarımıza da bu şekilde engel olmaya çalışıyorlar. Bu yüzden üzülüyorum. Yani Ekrem İmamoğlu gibi çok üzülüyorum. Veya hayır, hayır, hayır.
<laughs> Üzüntüden kurdeşen dökeceğim.
Sen itibar suikastı yaptın. Beni kandırma. Beni kandırma. Neymiş? Para akacak devlete. Niye? Ekrem. Ekrem var yer. Güzel yer Ekrem. Ekrem güzel yer. Neyse. Şimdi Ekrem'i bırakalım da. Yani bu yayınları yapıyoruz. Bunun esprisini bu yüzden çok yapıyoruz. Sizler de bize sponsor olmak istiyorsanız eğer, reklam vermek istiyorsanız, işbirliğinde veya katkıda bulunmak istiyorsanız ekranda görmüş olduğunuz 552 koyacağım ekrana.
<laughs>
503 2071 numaralı WhatsApp hattımıza ama o reklamı alalım ya. Bak İş Bankası'na bize reklam ver.
Evet, İş Bankası. Bizi dava etmeyi bırak lütfen, bize reklam ver.
Bu arada ben İş Bankası reklamı alırım.
<laughs>
Almaz değilim. Alırım, kabul ederim bunu. Ama İş Bankası olayı çok yanlış anlamış yani.
Aynen.
Burada biz CHP, bana CHP dava açsa desek kardeş sen bizim itibarım, anlarım yani bir nevi lan sizde itibar mı var falan derim yani.
İtibarımızı zedeliyorsun. Anlayacağım yani. Eyvallah.
Tamam ama derim bir şey yani.
<laughs> Yani.
Ha, ama İş Bankası ne alaka abi ya? Vallahi billahi ya. Gidip bir İş Bankası'na beni şikayet etmişsiniz lan desem acaba.
<laughs> Abi Hüseyin abi arıyor.
<laughs>
Ona da bakalım.
Tamam.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hayırlı günleriniz olsun.
Hoşça kalın.
Eyvallah.